Bu kadar saçma bir şey olabilir mi yani? Bu ülkede bir tane vaka yoktu. Nereden geldi? Turistlerle geldi. Şimdi 18 gün kapanma diyorlar. Bizi evimize kapatıyorlar. Turistler rahat rahat geziyor. Kendi ülkemizde esir olmuşuz. Turistler bizden daha rahatlar. Yollar boş, istedikleri yere gidiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Mikrop halbuki onlarda. Mikrop onlarda ama biz evimizdeyiz. Onlar yollarda gezebiliyorlar. Ve Erdoğan da zaten demedi mi? Ramazan'ı evlerimize geçirelim. Vaka sayıları düşsün. Bayramdan sonra çok turist gelebilsin. Bunu nasıl söyleyebildi? İnsanların gözünün içine baka baka. Anlamak mümkün değil yani. Yani toplumu bu kadar mı aptal yerine koyarlar yani? Ve açıkça şunu demiş oluyorlar yani. Biz Ramazan'ı sattık para için, turizm için biz Ramazan'ı satıyoruz. Ekonomiyi canlandırmak için bunu yapacağız. Peki bu kalplerin canlanması umurunuzda değil mi? Namaz kılan Cumhurbaşkanı, hanımı başörtülü Cumhurbaşkanı.